Real Madrid, Şampiyonlar Ligi'nin beşinci haftasında Liverpool'a konuk oldu. iki sıfır Liverpool'un üstünlüğüyle biten maçta zaferi getiren golleri Alexis Mac Allister ve Cody Gakpo kaydetti. Bu arada kritik mücadeleye kaçan penaltılar da damga vurdu. Önce altmış birinci dakikada Real Madrid'de Kylian Mbappe, ardındansa yetmişte Liverpool'da Mohamed Salah penaltı kaçırdı. Kylian Mbappe'nin maçın en tartışılan ismi olduğu geceye damgasını vuran bir diğer isim ise hiç kuşkusuz Arda Güler oldu. on dokuz yaşındaki genç yıldız ilk kez bir Şampiyonlar Ligi maçında ilk on birde başladı. Güler elli yedi dakika sahada kaldı ve yerini Lucas Vazquez'e bıraktı. Real Madrid formasıyla bu sezon ilk defa bir Şampiyonlar Ligi maçında ilk on bir başlayan Arda Güler'in gösterdiği performans ise sosyal medyada çok konuşuldu. Pek çok kişi de Arda Güler'in performansından süre vermeyen Carlo Ancelotti'yi sorumlu tuttu. Öte yandan Carlo Ancelotti, karşılaşmanın ardından düzenlediği basın toplantısında Arda Güler ile ilgili "Arda Güler savunmada iyiydi ama daha isabetli olabilirdi çünkü o kaliteye sahip. Ama o genç, sadece tecrübe eksikliği var" yorumunu yaptı. Maçtan günler sonra ortaya çıkan bir video sonrası Arda Güler bir kez daha gündeme geldi. Videoya yansıyan görüntülerde Arda Güler'in İngiliz ekibinin fizyoterapistinden su almak istediği ancak görevlinin su vermeyi ters bir hareketle reddettiği görülüyor. Söz konusu videoda red yanıtı aldıktan sonra Arda Güler'in bir süre şaşkınlığını gizleyemediği de dikkatlerden kaçmıyor. Tabi söz konusu video sosyal medyada spor severlerden tepki topladı. Henüz Liverpool'un Arda Güler'e su vermeyen fizyoterapistinin kimliği netleşmedi. Ancak pek çok sosyal medya kullanıcısı bu hareketin saygıdan yoksun olduğunu ve etik olmadığını vurgulayan yorumlar yaptı. Bir sosyal medya kullanıcısı, "Bunu neden yapıyorsun ki? O senin rakibin, düşmanın değil" yorumunu yaparken bir başka sosyal medya kullanıcısı ise "Belki de o su değildi. Ben UEFA olsaydım bunu kontrol ederdim" yorumunda bulundu. Bir başka kullanıcı ise Liverpool'u hedef alarak Utanmazlar Kulübü ifadelerini kullandı. Türk taraftarlar ise bu video sonrası Arda Güler'in Fenerbahçe günlerinden bir video servis etti. Söz konusu videoda Arda Güler'in hakemin yanına gelip su molası istediği, bunu gören taraftarların da Arda'nın su içmesi için sahaya su bardak ve şişeleri gönderdiği görülüyor. Liverpool maçında Arda Güler'in performansı da tartışma konusuydu. Görünen o ki Arda Güler'in performansı İspanyol basınını tatmin etti. Marca gazetesindeki köşe yazarı Carlos Carpio, Güler'in farklılık yaratmasına izin verilmeli ifadelerini kullanırken, Sport gazetesi de Güler, teknik direktörünün başını belaya soktu başlığıyla Güler'e övgüler yağdırdı.